Herkese merhabalar. Milli Oyun Bakanlığı yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümde Minecraft Survival 5. bölüm olması lazım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi skinlerimiz değişik. Benimki sarı elbiseli, onu yok mavi, onunki sarı elbiseli. Nihat'a da kabul ederse kırmızılısını giydireceğiz.
Mor.
Kırmızı mor fark etmez. Seçecek birini. Gördüğünüz gibi artık böyle takılacağız. Yani takım olduğumuz belli olsun. 3 olsun bizim olsun. Ne alaka? Bu bölümde madene inmeyi planlıyoruz ve şu an gördüğünüz bu yapı ne derseniz eğer ben bir açıklamasını yapayım size. Durun şu zırhları bir giyeyim, ani bir şey.
Nihat'ın yaptığı çok güzel ev işte.
Ben Nihat'a dedim yani ev yapacağım dedi, güzel bir ev yapayım dedi. Ben de server'ı akşam gece açık bıraktım, yattım. Sabah kalktığımda böyle olmuş burası. İçi de boş.
Yapacağı eve. <laughs> Bir de sayılar eşit değil bak ha.
İçi de boş ama olsun yani, yine de iyi yapmış. Eğer hile yaptı derseniz, yani hile değil, şu stone bricklerin nasıl yapıldığını size göstereyim. İlk başta cobblestone şunu pişiriyorsunuz. Burada şu stone haline getiriyorsunuz. Buradan crafting table'dan 4 tane koyduğunuz zaman size 4 tane veriyor. Hile demeyin.
Sus lan, tamam.
Sonra buraya küçük bir pencere eklemiş. De burada ipler. Kale yapmaya çalışmış. Biraz orantısız olmuş ama yine de iyi. Burası 2x3, orası 3x3 değişse de buraya çiftlik yapmış. Yine de biz burayı donatırız. İkinci kat çıkarız burçların tepesine çıkmak için. Merdiven falan da yaparız.
Hadi gel, ben iniyorum hadi.
Madene mi? Ekmeğimiz.
Nereye ineceğiz oğlum başka?
Tam bir tane bucket da aldım ben. Dur şu yumurtaları koyayım, gereksiz olmasın. Şunları da.
Lan burada başka bir tane delik varmış.
Gereksiz her şeyi koy. Bir dakika ben kronometreyi başlatayım da 1,5 saat çekeyim. Aslında bu videoda Nihat da olacaktı da Nihat yani işi varmış. Yani olmaz dedi şimdilik. Olsun yani. Nereye gittin oğlum sen? Bekle. Slash TP.
Arkandayım lan.
Hadi ya. Ha ben de nereye gittin diyecek. Buradan mı atlayalım, başka bir yerde keşfe mi çıkalım?
Gel lan, şurada başka bir tane daha vardı, gel. Ama ölebiliriz.
Nerede?
<laughs> Aşağı inmek çok zor.
Boş ver, ineriz.
Ama aşağıda bir sürü değişik madenler var.
Bu seed de herhalde öyle.
Bak şurada var, bak bir tane var. Gördün mü? Delik var orada.
Hani oğlum ben göremiyorum hiçbir yer. Vay, burada şu an hiç.
Aşağı inebilir miyiz ki? Çok derin ya.
İneriz oğlum, bir şey olmaz da. Aa evet gördüm. Zaten oraya biri gitmiş.
Ben oradan çıktım, boğuluyordum, ölüyordum.
Çıkmayacaksın işte buradan oğlum, içine gireceğim, başka bir çıkış yolu bulman lazım. Lan sanki burada birisi bir yapı oluşturmuş gibi.
Oğlum ben buraya geldim işte.
E niye söylüyorsun? Demir alalım oğlum, demirimiz yok, sıfır demir.
Ne bileyim. Tamam işte ondan. Bak burada var bir tane. Ki, sadece gezmek için yaptım burayı.
Orada bir sürü vardı.
Şey yapmadım yani.
Çek de. Yani demir alalım çünkü demire çok ihtiyacımız var.
Altın. Oğlum hiç, ben sadece gezmek için kazdım buraları ya.
Altın da al oğlum. Altın da işimize yarar.
Lan oha! Korkudan. Kendime yakıyordum ha.
<laughs> Kendimi yakıyordum. O korkuyu bilirim. Çok kötü oluyor. Aa, flint alalım, işimize yarar. Aha, altın. Altınları da al oğlum. Bunlardan şey yaparız. Golden apple.
Da redstone'lar falan var. Bakayım. Lav var burada bayağı bir.
Oğlum kömür de alalım. Kömür fırın odası falan yaparız, bayağı büyük.
Bende var 64 tane. <laughs> Sizden çarptım.
64 önemli değil oğlum, bayağı lazım bize. Çünkü 10-15 tane fırın yapalım ki hızlı pişirme yapabilelim. Burada ben buluyorum
Tamam, aferin.
kömürleri. Ya daha aşağı inip hedefimiz diamond. Ha, bir de videodayken duyuru yapayım, <laughs> başındayken duyuru yapayım diyeyim. Nihat'la Tekkit Klasik, bak Tekkit Klasik rehberi yapabiliriz büyük ihtimalle. Ben de daha tam bilmiyorum, biraz öğrenme aşamasında. Tekkit Klasik yani modlu survival oynamak isterseniz size de öğretebiliriz. Yani ben bayağı beğendim yani, o kadar da mod falan kim uğraşacak diyorsanız yani başladığın zaman normal Minecraft'tan daha da iyi. Lan bir git oğlum. Oğlum her yerden geliyorsunuz lan. Zombi nereden vuruyorsun sen bana? Oğlum vallahi bura çok kötü şu an. Loş bir ortam. Gel lan buraya, seni de öldüreceğim.
Redstone alıyor mu?
Al al redstone al, makine falan yaparız. Otomatik kap.
Lan Enderman var. Ses duydum ama hiç bakmıyorum.
Aa, ölmek üzere.
Arkama dönersem keser beni.
Aa, suda bir şey oluyor lan Enderman'lere. Suda ölüyorlar herhalde. Ben bir yemek yiyeyim, canımı doldurayım. Al işte böyle olur. Abinize artistlik yapmayacaksınız. Oğlum ben bunu niye böyle yaptım da dursun şimdi.
Oha. Yukarı çıkalım. Beni görüyor musun?
Şu an seni göremedim ben. Neredesin? Redstone'a şu an çok ihtiyacımız yok. Oha oha, hava tepeden geliyor. Lan oğlum o kadar uzaktan atılır mı lan ok? O ana burada crafting table falan buldum.
Lan ölüyordum lan.
Biri gelmiş buraya. Bekle ben şuradan bir bucket'la su alayım tepeden. Ha, ismini gördüm.
Şöyle yapalım. Elimizde biz kılıçla gidelim de şimdi ne olur ne olmaz dedik ve. Abi arkasını dönükken bana nasıl atıyor bu ya? Sen nasıl atıyorsun bana? Burada bir yerde spawner olabilir. Spawnerlar çok eğlenceli oluyor ya. İçinden hem güzel şeyler çıkabiliyor. Ama bunun kaynağı nerede? Oha ya, ben sırf bunu almak için oraya kadar gideceğim mi ya? Gitmek zorundayım. Oha lan, denizden geliyor, ben oraya gitmem.
Deniz mi var lan? Lan lan.
O bizim tepemiz. Aha vallahi spawner var.
İşte var ya.
Yanıma gel, yanıma, yanıma TP'len, yanıma.
Ben ölüyorum ben. Slash home. <laughs>
Ne vuruyorsun ya? Okuyorum ben ya. Aa. Lan oğlum çekilin lan. Hepiniz de bir yanda baş edemiyorum.
Oğlum. Sen TP'le, seni unuttun TP'lemeyi ya.
Oğlum slash TP yaz, MNBDK yaz. Ben iki tane uzun uzun uğraşmana gerek yok.
Sonra Mehmet mi yazacağım?
Mehmet yazmana gerek yok. Lan oğlum yukarı çıkacağım, beni aşağı itiyor ya. Vallahi ne tür bir hayvanus ya. Hay senin ben, ille yol yaptıracak bana. Bana ille yol yaptıracak ya. Sinir ediyor adam ya.
Oğlum şu aşağıda hani ben full diamond izledim ya. Şu aşağıda öldüm. Hani craft table var ya orada. Orada öldüm ya, biliyor musun?
Dal dal. Oha lan, kaç tane müzik disk. Oha, name tag. Allah'ına şunlar da. Neydi onlar? Sandığı da.
Şu, hani boydak ben full diamond'dım, sonra öldüm, oyundan çıktım ya.
<laughs> Evet.
Şu aşağıda diamond vardı.
Oğlum spawner'ı kırmasaydık lan chest'ler doluyordu herhalde. Öyle bir şey vardı.
Ama boş ver işte.
Boş ver, kim bekleyecek değil mi?
Hani şu aşağıda şey var ya, craft table.
Evet.
Orada öldüm ben. <laughs> Nihat'ı çağırdım. Nihat da geldi, diamond aldı.
<laughs>
Ama ben öldüm sonuçta. Neredesin oğlum?
Ben burada altın buldum. Abi işe yarar bir şey yok. Full disk ya. Müzik disk. Şey neydi onun adı? İnternete bir yazsana. Ben video çekiyorum ya. Minecraft crafting diye yaz da bir müzik CD'si nasıl yapılıyor? Müzik çalar.
Ben biliyorum. Diamond gerek.
Biliyor musun? Hadi ya.
<laughs> Evet.
Ha doğru, evet hatırladım. Bir ara yapmaya karar vermiştim. Ben onu hiç yapmadım hayatımda.
Ben bir kere yaptım Survivor'da.
O da oyuna ilk başladığında.
Yok lan.
<laughs> Oğlum bu oyunu en zevkli an ilk öğrenmeye başladığın an var ya, çok güzel oluyor ya. Hiçbir şey bilmiyorsun. Kendince ev yapmaya çalışıyorsun. Bir zevk oluyor. Ne olsun, böyle de iyi.
O ne lan? Küçük bebe var.
Ha, bebek zombi. Onlar çok fena.
Sesi geliyor da. Kendi yok.
Onlar çok fena, onlara bulaşma. Normal zombiyle güçler aynıymış da yani ben inanmıyorum. Wiki'de öyle yazıyor. Hani bence öyle değil. Çünkü çok hızlı koşuyorlar. Bir su alamadım ya.
Çok saçma.
Oh, sonunda. Suyu da bulduk. O bu ne lan, yukarıda bir şey var. Bir dakika, biz kaçıncı kattayız? Ne? X bakayım hangisiydi? Y. 23. kattayız biz. Daha aşağı inmemiz lazım diamond için.
Ben 19'dayım lan.
Bakayım.
Kömür toplayayım mı lan? Ne yapacağız kömür?
Ben şu an 16'dayım Özen. De işte. Size tek kiti önermemin nedeni mesela tek kitte ne diyeyim, böyle diamondsız kalamıyorsunuz. Yani elmas kazma olmadan obsidyen üretebiliyorsunuz. Bu çok iyi bir özellik.
Vay it vay.
Lan su gitti. Mesela bir tane
Hadi oğlum 11. kattayım, gel şuraya.
elmasın değerine 150 desek, kumun değerine 1 desek 150 tane kum verip bir tane elmas alabiliyorsunuz. Yani o hesaplar çok var oyunda. Değişik madenler var. Bir madenden bir tane veriyorsunuz, iki tane diamond alıyorsunuz.
İsmini gördüm.
Yani
İsmini gördüm de oğlum. Bak ne yap biliyor musun? İlla lavın etrafında kazma. Genelde diamondlar lavdan taşı doğru olur. Rastgele taşı doğru kaz, ondan sonra sağa sola kaz. Öyle yapınca çok çıkıyor.
ben şu an bir obsidyen döküyorum. Aa, bize obsidyen de lazım ama biz Nether'a gideceğiz daha.
Ben diamond arıyorum. Tabi kazmam yeterse. Ha, bir tane redstone buldum. Kesin burada bir yerde vardır. Ölüyor mu lan, ne oluyor?
Bende diamond kazma vardı. Bekle. Ben bir şuradan obsidyen alayım da.
Hadi lan <laughs> arkandayım bak.
Tamam.
Dur şuraya bir tane.
Oğlum enchanting de olsaydı <laughs> hemen şimdi kırılmıştı ya. Doğru, ilk diamond'ımızla şey yapalım oğlum. Kazma mazma yapmayalım.
Oğlum bende hiç odun yok. Benim kazmam kırılıyor.
Enchanting table yapalım. O bayağı işimizi görür.
Sende odun var mı?
Bekle şunu kırayım da bakayım. Odun şu anlık yok.
Hiç mi? Ha bende varmış, azıcık varmış, tamam.
Hiç eve bir git. Full stick yap da başka bir şeye ihtiyacımız olmaz zaten. Kömürümüz var nasıl olsa pişirmek için. Kömür kullanırız burada.
Hadi ya bir Nether'a gidelim. Nether'ı çok istiyorum. Ne zamandır gitmiyorum Nether'a. Hı, doğru ya, glowstone alacağız daha. Kaleyi ışıklandıracağız. Çok iş var. Oğlum çok uzun sürüyor bunları kırmak.
Oğlum burada farklı bir mağaraya çıktım ben.
6 bekle oğlum, ben şurada bir obsidian topluyorum daha.
Burası o mağarayla alakası yok. Başka.
Tamam gez oraları, diamond arasın.
Siktir lan.
Abi küfür etme videoda. Vay be, ilk survival videosunu hatırladım. Ne kadar kötüydü. <laughs>
<laughs>
İyi. Bu da öyle olmasın. Obsidian sömürüyorum şu an. Oğlum ne kadar yavaş kırıyor ya. Crafting table niye kırıyor?
Ne bileyim. Ben de dursun.
Oh ah, ah. Oh zor kurtuldum. Vay şerefsiz vay.
Ben ne yapacaktım? Ayakkabı yapacaktım. Bir tane daha alsam.
6 tane demir var bende.
Ben de 25. Ha.
Bana kafalık lazım. Bir tane crafting table koysana abi şuraya.
Niye?
Kafalık yapacağım.
Ondan ben yapayım.
Ben yaparım oğlum. Ah lav. Lav lav lav. Ha ha ha! Oğlum ya çok mutluluk yaptık.
Oğlum ölüyorsun. Geberdim.
Bekle ya, bir şey olmaz. Canım bitmez o kadar. Şimdi şurada gereksiz ne var? Bir tane torç ya, bu ne?
Bakayım bir. Tamam bu tamam. Şu tamam. Al şu sen, bu değil lan. Şu senin olsun. Al şu senin olsun.
Bende var ondan. Allah Allah.
Şu da sen.
Sen ne ara aldın oğlum onu? Bendeydi o.
Ne?
Onun name tag mi vardı, ne vardı öyle bir şey.
Oğlum ben de aldım onu.
Allah Allah. O zaman sen almışsındır. Bekle, kaç obsidyanımız var? 12. Bize yeter mi? 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 10.
Dur craft table'da dursun. Sende kaç tane odun var?
Bende 0.
Ne odun ya? 2 tane demir versene. Bir tane demir ver.
Bir tane, tam da bir tane var.
Ver bir tane. Arka nereye attın oğlum?
Attım önüme. Dur bir dakika, şurada büyük ihtimalle. Ha, lav.
Kürek lazım ha. Tamam. Craft table'ı sen al.
Bekle dur.
Bekle, ben şurada şu an obsidian tamam. Aslında köşelerini taş da yapabiliriz. Olsun, yaptığımızı tam yapalım. Hadi lan gelsene. Aa, love. Ah, son anda. Kaç tane oldu? 14 yeter ya. Şunu kıralım. <laughs> Baltamız var da şimdi almaya üşeniyorum. Neredesin? Geliyorum. Oy. Bekle, ben bir home'a gidip şey yapıyorum. Şu gereksiz şeyleri bir koyalım ya. Bir sürü gereksiz şey var. Şu fırına pişmeye koyalım. Abi kaç tane müzik diski var ya? Bu da oldu. Yeni chestlere ihtiyacımız var. Obsidian'ı kabul etmezsin sen ha. Öyle olsun. Öyle olsun ha. Yanına geliyorum. Slash. Dur, hatta öyle bir şey yapmıştık. Yok, boşver. T slash T P M Met 69 36.
Oo. Çekten dön.
Aa!
Lan geliyor. <laughs> Kaç. Tıka şuraya. Ama orayı ne? Ben kazıyordum öyle.
Ben buradan gidiyorum yola. Kaçıncı kattayız? 7. Aslında az yukarı çıkalım.
Demek ki üstümüzde lav var. Sen neredesin lan?
Aa, su çıktı lan.
Oo.
Lan. Telefonum titredi, korktum lan. Lan oğlum ölüyorum lan.
Sen nasıl ölüyorsun lan?
Su öldürecek beni. Lan oğlum bu ne ya? Ortam iyice şey oldu.
Su geliyordum oradan, kapattım. Aha diamond. 1 2 3, hadi 4. 4 tane diamond boydak.
Oo. Burada da bir ortam.
Lav lav lav. Woo!
Aa, Nihat'la geldiğimiz yeri buldum. Ya su bir git şuradan ya. Psikolojim bozdun benim. Oğlum su bir git, bir git, git. Ha, bir tane enchanting table yapalım. Önemli o.
Yukarıdan
Ha! Bir sürü şey geliyor.
lav.
Lan lan suyu döktüm, suyu döktüm yanlışlıkla.
Buraya kazma, yukarıdan şey damlıyor lav. Oh! Oh, creeper!
Creeper.
Creeper! Oh. Niye bağırıyorsun?
Creeper. Öleceğim lan, öleceğim oğlum, öleceğim, öleceğim. Gelin lan siz teker teker gelin. Aa! Creeper! Creeper! Aa!
Neredesin oğlum?
Aa! Ah, öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm.
Neredesin oğlum? Senin yanına geliyordum.
Aa, bilmiyorum, burada bir yerdeyim.
TP'ler. Seni kurtarmak için yerimi feda ettim ama ağzına tükürüm boydak.
Hep bu Creeper yüzünden, hep. Ben dedim. Zamanında alma bunu gelin olarak diye. Git lan sen de. Git bunlar hiç sen. Oğlum siz madenin en altında ne arıyorsunuz ya? Allah Allah. Oha slime.
Ben daha neredeydim lan?
Madende.
O da ha,
Yerin altındaki madende.
sus.
Abi. Lan oha.
O ne lan?
Sen burada ne arıyorsun? Sen burada ne arıyorsun sen? Enderman'e diyorum. Lan. Oğlum bak değişik değişik sesler geliyor bu maden macerası. İnşallah kısa sürmez.
Ayaklarına vur lan gerizekalı.
İnşallah maden maceramız kısa sürmez. Şuraya bir en iyisi en güvenilir bir su dökeyim de.
Öldürdüm be. Geber it.
İmma ama ne yaptı suyu bittiniz ya. Ama az önceki yere tekrar. Ben burada diamond bulacağım abi.
Oğlum, daha hani benim diamond bulduğum yer neredeydi lan? Onu bulsana oraya.
Madende.
Boydak ağzından
<laughs> Aa, bir yer buldum.
espri yapma. Sen neredesin?
Bilmem. Oğlum burada geziyorum bir yerde ben. Bakalım kaçıncı kattayız. Tam 17 abi. Burada tam diamond aramalık.
Ben daha neredeydim az önce? Bir daha senin yanına TP'lenmeyeceğim.
Hatta ben bir kat aşağı ineyim. Bir kat daha ineyim. Tamam, bu kat daha arayayım. Oh. Aa, bir maden buldum.
Arkanda creeper var. Ne buldun?
Oğlum her yere gelmişiz ya, bu ne ya? Maden buldum diye seviniyorum ben de. Her yeri keşfetmişim.
Oğlum ben işsiz gibi her tarafı gezdim ya, biliyorsun değil mi?
Evet. Ben burada gezilmemiş bir yer bulmak istiyorum.
Ondandır.
Ha, demir. Merhaba. Bay Demir.
Oğlum bu ne lan, bir sürü demir var.
Keşfedilmemiş bir yer buldum.
Oo.
Evet. Hadi patla, yiyorsa patla.
Ve bir taş kazma şeyinde daha beraberiz. Taş kazma şeysinde. Oğlum demir, bir sürü demir. Aslında bu oyundaki en önemli maden kömür.
Tamam.
Evet. Çünkü kömür olmazsa pişiremeyiz.
Kömür olmaz, sıcaklık da olmaz. Kışın donarız.
Evet. Harbi lan bu Minecraft'ta niye kışın donma diye bir şey yok. Oğlum inşallah video çekerken Nether'da çökmez lan bu.
Niye lan?
Nether'da çok kasıyor. Bilmiyorum nedenini de lavdan herhalde. Nether'a gidelim o zaman şimdi.
Hı. Lan. Anca arkacılar.
Oğlum telefon düşük pil diye çalıp duruyor. Sinir oluyorum ya. Şuradan ben yardırayım. Ve bu arada duyurum var. Kanalla ilgili. 50 abone olunca çekiliş var. Ve bir sürü oyun vereceğim. Ama öyle hayvan gibi değil. Diğer oyun. Yani elimde oyun var da bayağı. Sonralara da saklayacağım. Yine bulduğumuz bir yere daha geldim ya. Bu ne ya? Oğlum her yeri bulmuşuz ya.
Gel lan bak, ben bulmadığım bir yerde geziyorum şu anda.
Bekle ben şuradan birazcık daha kazayım. Aa, bir yer daha buldum. Aa, ne tesadüf. Burayı da bulmuşuz. Bekle geliyorum. Aa!
Aşağı düşerken TP'lendim.
Yok oğlum, ben sonradan TP'lenmiştim. Senin arkandaydım. Oo, burada büyük ihtimalle diamond olabilir. Ve yeni bir teori geliştirdim. Su diamond'a doğru akar. O zaman burada diamond var. Şaka lan şaka, kandırdım.
Zaten sana kimse inanmaz ya.
Kes lan. <laughs>
Ezan okunuyor lan.
Duyabilmişsin. Sanki şurada bir spawner daha mı var?
Hoş. Saat 1 oldu lan.
Lan o ne, orada garip bir yaratık var.
Nasıl bir yaratık?
Oğlum TP'len bir.
Anla.
Bak bak şu tepeye bak. Tepede garip bir yaratık vardı az önce.
Hiçbir şey yok ki. Şerefsiz. Ölecek.
Vallaha bak orada bir şey vardı. Oğlum yoksa Herobrine. Şuradaydı oğlum.
Ona amına.
Belki sen de olabilir.
Daha yeni saat 12, ne ara bir oldu ya.
Oğlum burada bir şey vardı ya.
Lan!
Vallahi bak.
Tamam. Vardır.
Oğlum bak gerçekten videoda görürsün. Çok garip bir şey vardı burada.
Tamam oğlum.
İneğe benzeyen örümcek, dışı örümcek gibiydi.
Oğlum böyle bir yaratık var zaten oyunda ama nedir de oluyor hayvan.
Hayır oğlum senin dediğin domuzla zombi karışımı. Benim dediğim böyle inek gibi bir şeydi.
<laughs> Tamam, beni şey yap, göstereyim sana o.
Wither var bir. Sonra zombi skeleton mu öyle bir şey daha var. Siyah bir şey. Ha bak gitmedin oradan maden sömürmediğin yerlere torç koymamaya çalış.
Niye?
Yoksa biz orayı nasıl olsa geldik diye almıyoruz.
Bak gerizekalı, o kadar salak mısın sen?
Yok sana diyorum oğlum. Abi çok yavaş ya bizim.
Oha.
Bizim en iyisi başka bir yeraltı madeni bulmamız lazım bu madenler dışında. Başka bir girişte. Yoksa bizim bulmamız zor. Oo, eskiden geldiğimiz bir spawner. Ve içi <laughs> tertemiz. Burada büyük ihtimalle bir şey olabilir.
Dönüp dolaşıp aynı yere geliyorum, deli oldum ya.
İşte yeni madenler ki keşfetmemiz gerek.
Ne iştesin?
Lan ben niye diamond kazmayı kullanıyorum? Gerçekten ben karar verdim. Şimdi başka bir madene gideceğim.
Go.
Home.
Bulursan ben de gelirim oraya. Sömürmeye.
Ben gidiyorum abi başka maden bulmaya. Şunlar bir... Abi fırın yapacağım ben. Fırınımız. Burada crafting table'ı mı aldın?
Yok ben almadım, oraya koydum gittim ben.
Oğlum crafting table yok. Ağaç yok ya. Ağaç yok. Ha varmış. 1, 2, 3, 4.
Oha. O yeni bir yer buldum.
Ha crafting table bendeymiş lan ben.
Boydak yanıma TP'len. Bekle, düzgün yere gidiyorum.
Bekle.
TP'len yanıma.
Bekle oğlum sen kendin şu an bir şeyler yap.
Bir dakika. TP M. Sen yanıma nasıl TP'leyeceğim?
İlk benim adımı sonra senin adını yazacaksın. Yok olmuyor. Bekle şu fırınları koyayım.
Hay.
Ha tamam. Aşağı bak aşağı hop.
Hoppu.
Buraya hiç gelmedim. Kesin diamond vardı burada bir yerde.
Çok şekil.
Şuna bak, her tarafta lav var. Su var her tarafta.
Bekle şuraları bir imha edelim.
Headshot çekiyor şerefsiz.
Adam. Ha artık Minecraft'ta yeni özellikle gel. Kafaya atınca artık daha da çok şey gösterecek. Daha damage. Öyle bir şey vardı yani.
Sıçtık o zaman, Minecraft proları bize ağzına tükürecek.
<laughs> Skeleton Pro. Burada da bir şey olabilir. Her yer obsidyense eğer oraya biz gelmişiz demektir ve su dökmüşüz demektir.
Yok oğlum, buraya biz gelmemiş. Şuna baksana, her taraf lav artı su.
Gelip su dökmüşüz demektir. <laughs>
Biz bu kadar çok su bulamayız, emin ol. Biz döküp geri alırız. <laughs> Öyle değiliz biz.
Vay be, küçükken ateşleri ne sulardım. <laughs> Ya bu ne oğlum ya? Aa bu.
Diamond!
Burada bir yer var gibi. Niye hep sen diamond buluyorsun ya?
Bilmiyorum.
Aha altın.
Hem de 5 tane diamond.
Bir tane.
Rastgele geziyorum de bana geliyor. <laughs>
Bir tane altın. Hu hu. Ne kadar güzel. Oho, iki tane altın.
Oho.
Çok zenginiz ya oğlum. Bugün var ya en şanslı günüm.
9 tane diamond'um oldu ha.
Aa bak koma gideceğim, tepeleme beni, şurada fırınlarla uğraşacağım. Bunu şuraya koy. Tamam şöyle iyi. Şuradan kömürler nerede lan? Kömürler yok mu? Oha lan, kömürümüz de bitmiş. Oğlum her şeyimiz bitmiş.
Bende var. Ama fazla değil.
Kömür toplamamız gerek.
Bu da kömürden çok ne var lan? Ama bir de bana demir yapsana. Kova yap gel. Hiç kovam yok.
Bir dakika oğlum, ben burada or pişiriyorum.
Bana bir tane kova ver. Manyak gibi şey bulurum ben.
Nerede oğlum burada şeyler ya? Allah Allah, bir sürü demir var.